Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Tosla hesabımıza nasıl para gönderebiliriz? Yani banka hesabımızdan Tosla hesabımıza nasıl para yükleyebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Şimdi arkadaşlar ben kendi banka hesabımdan Tosla hesabıma para göndereceğim. Bunu yaparken de sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü Tosla hesabına para gönderirken çok önemli ayrıntılar var arkadaşlar. Paranız boşuna gitmesin. Öncelikle arkadaşlar Tosla hesabımıza giriş yapıyoruz. Daha sonra bakın yukarıda bakiyenin altında yükle seçeneğimiz var. Yükleye basıyoruz. Daha sonra bakın sol üst köşede banka hesabından seçeneği var. Hemen banka hesabından seçeneğine basıyoruz. Daha sonra bakın en aşağıda IBAN ile gönder seçeneği var. IBAN ile göndere basıyoruz. Burada parayı göndereceğimiz IBAN numarası karşımıza çıkıyor. Kesinlikle şu ayrıntıya dikkat etmemiz lazım. Parayı göndereceğimiz banka hesabı bize ait olması lazım arkadaşlar. Yani bu Tosla hesabının sahibi de benim, banka hesabının sahibi de benim. İkisi farklı kişiler olursa parayı göndermez. Bu çok çok önemli bir ayrıntıdır. Hemen buradaki IBAN'ı kopyalıyoruz ve banka hesabımıza giriş yapıyoruz. Bakın ben Ziraat Mobil'e giriş yaptım. Siz hangi banka hesabından para gönderecekseniz ona giriş yapın. Banka fark etmiyor. Sadece bu banka hesabı size ait olması lazım. Ona dikkat edelim. Hemen daha sonra sağ alt köşeden menüye basıyorum. Hemen ikinci sıradan para transferlerine basıyorum. İkinci sıradan havale EFT'ye basıyorum arkadaşlar. Burada kopyaladığım IBAN'ı Tosla'dan hemen yapıştırıyorum. Ad soyad kısmına ise kesinlikle kendi isim soy isminizi yazmıyorsunuz. Hemen Tosla hesabımıza giriş yapıyoruz. Bakın burada alıcı ismi var. Hemen bunu kopyalıyoruz ve arkadaşlar ad soyad kısmına bunu yapıştırıyoruz. Kesinlikle kendi isim soy isminizi yazmıyorsunuz. Alttan devama basıyoruz. Daha sonra banka hesabımızı seçiyoruz. Ben mesela 10 TL göndereceğim. Alttan devam yapıyorum. Fast ile şimdi gönder yapıyorum arkadaşlar. Para gönderim tipini ise bireysel ödeme yapıyorum. Açıklama kısmını boş bırakacağım. Alttan devama basıyorum. Daha sonra buradan onayla yapıyorum ve arkadaşlar paramı Tosla hesabıma gönderdim. Hemen buradan Tosla hesabıma geçiş yapıyorum. Bakın param Tosla hesabıma gönderilmiş anında. Sizlere adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi günler.